Bu şiirde iki göz var. Biri senin, biri onun. Senin o karanlık, o küf kokulu, matem gözlerini terk ediyorum. Biliyorum saçlarının sarısı, gözlerinin yeşiline karışmış. Biliyorum sana benzemek için melikeler birbiriyle yarışmış. Fosforlu ve derin bakışlarına Çağlar boyu nice destan yazılmış Oysa ben görülmedik bir lale yaprağına Gökleri kıskandıran bir destan yazıyorum Gözlerin değişip kaplasın karanlığı Bütün ufukları sarsın gözlerin Gene de hep bende kalsın gözlerin Kapama gözlerini karanlıktan korkarım. Atlıları kaybeder yolunu hasretimin. Posta güvercinleri geri dönmez ülkeme. Yaslı dereler gibi mutsuzluğa akarım. Kapama gözlerini, karanlıktan korkarım. Ateşten ve köpükten sıyırıp ellerimi, Mekanımı gülistan eyleyendir gözlerin. İsyanıyla ihtiras ve gerilim yaşayan Kabil'in ruhunu kan eğleyendir gözlerin. Vusla taşkının Leyla düşürmedi çöllere. Arzı mecnuna hicran eğleyendir gözlerin. Gözlerinle başladı tarihin macerası. Adem'i Havva'ya ram eğleyendir gözlerin. Kerem dağlar ardında aradı gözlerini kamberi bile viran eyleyendir gözlerin. Ferhat dağları deldi yolunu bulmak için, sevmeyenleri giryan eyleyendir gözlerin. Suların emzirdiği muamma bir çocuğu, yedi iklime hakan eyleyendir gözlerin. Gözlerinin göklerinde her yüzyılın başında bir güneş doğar birer akkor olmuş kirpiklerinden çekip çıkarsam da mısralarımı ben yalnız gözlerinin şairiyim aslında. Hangi rüzgara verdiysem hayallerimi beni alıp yangınlara götürdü. Muştu beklediğim bütün yelkenlilerden ateş düştü içime. <laughs> Yüreğimden fışkıran bir ah mıdır gözlerim? Beni benden koparan eyvah mıdır gözlerim? Bu gözler o aydınlık, o güzel gözler değil, yoksa yalancı mıdır? Günah mıdır Gözlerin Ses midir aynalarda çarpan kulaklarıma? Kürdili hicazkar mı? Segah mıdır gözlerin? Arif Bey'i ötreyi ömür boyu inleten Nihavent mi sultanıya mıdır gözlerin Kubbesinde yitirdim zaman duygularımı Akşam mıdır gece mi sabah mıdır gözlerin Ruhumu baştan başa acılarla dokuyan Beynimi kurşunlayan silah mıdır gözlerin Her köşede zifiri bir silüet bırakan Gönül memleketimde seyyah mıdır gözlerin? Renkler avare, sitem, başıboş kuytularda Mavi midir, yeşil mi, siyah mıdır gözlerin? Yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözlerin? Yüreğimden fışkıran bir mıdır gözlerin? Beni benden koparan eyvah mıdır gözlerin? bu gözler o aydın o güzel gözler değil yoksa yalancı mıdır günah mıdır gözler yüreğimden fışkıran bir ah mıdır gözlerin? beni benden koparan eyvah mıdır gözlerin bu gözler o aydın o güzel gözler değil yoksa yalancı mıdır günah mıdır gözleri? Nihan kıldı gözlerin bana kapılarını Oysa ben gözlerinden girerdim yüreğine Her bakışın bir damla ağabı yan idi Hicranlı her gülüşün bin yıllık figan idi İçime Soluşundan sonra koyu renklerin Birer şiir pençe gibi düştü göz bebeklerin Feryadıma gök bile bigane değil şimdi Tuğyanım yollarını süsleyen sebil şimdi Söyle kurtuluşun mu harabın mı gözlerin Gözlerinde mi mehtap mehtabın mı gözlerin Çağlayanlar bile hararetlidir. Buğday başağının açlığıdır ufuklar. Siperleri aşıklar mı doldurmalıydı, zalimler mi? Neden böyle hıçkırıklı umutlar? Beni, beni hangi urganla bağladın gözlerine? Beni hangi ırmağa karıştırdın yeniden? Senden kopamıyorum. Gözlerin var oldukça, sensiz yapamıyorum, yüzün bahar oldukça. Gözlerine bakarken duruluyor yüreğim, ölse de gözlerinden soruluyor yüreğim. indirme kirpini, tutuşmasın kainat, nazar kıl, ferahlasın. Kavruluyor yüreğim, sensiz küle dönerek savruluyor yüreğim. Kubbesinde yitirdim zaman duygularımı Akşam mıdır gece sabah mıdır gözlerim Ruhumu baştan başa acılarla dokuyan Beynimi kurşunlayan silah mıdır gözlerim Yüreğimden fışkıran bir ah mıdır gözlerim benden koparan Eyvah mıdır gözlerin Bu gözler o aydınlık O güzel gözler değil Yoksa yalancı mıdır Günah mıdır gözleri Diyorlar ki ağla Ağla ki dumanı dalsın yollarının Ağlamayı denizlere bıraktım. Yalnız gözlerindir hayatta kalan uğruna adandığım, Mahşeri surlarla çevrilip dört yanından gönlümde sakladığım, Aynalarda arayıp bulamazken gün boyu gölgesinde konakladığım, Gözlerindir ufkumda dalgalanan, Rüstem'in kanını döktüm yerlere, İstanbul'u kuşattım gözlerin için. Azrail'e koştum siperlerimden, gözlerine baka baka dirildim. Niçin kızıl kıyamettir gözlerim bugün? Niçin heyelan var eteklerinde? İsrafil'den işaret mi almışsın? Yanaklarında mahşer kalıntısı, dudaklarında mizan, bütün gamlı hüt hütler belkısla döner sana Gözlerinin dilini ancak Süleyman bilir Yıldızlar muslat için her gece iner sana Rengini gözlerinde kaybolan bilir Gözlerin uğrak yeridir bestekarlar Şairler hüzne dalar yeşil okyanusunda Eşiğinde ölümsüz dilenciler, Gözlerin gecenin intiharıdır. Sen gözlerine mahkumsun, Gözlerin bana. Ben şiir yazmasam, Kim tanır gözlerini, Geçerken yalnızlık sokaklarından, Hangi demirci indirir parmağına çekicini, Hangi berber yanağını keser müşterisinin, Gözlerine bakmasam, Doğar mı güneş? Yüreğimden fışkıran bir ah mıdır gözlerin? Beni benden koparan eyvah mıdır gözlerin? Bu gözler o aydın, o güzel gözler değil. Yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözlerin? Yüreğimden fışkıran bir ah mıdır gözlerin? beni benden koparan eyvah mıdır gözlerin? Bu gözler o o güzel gözler değil, yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözleri? Gözlerin boşluğa akan bir değil, gözlerin sadece ölmek, yaşamak değil. Gözlerin tükeniş doruklarında bulunmayanları aramak değil. Gözlerine aşina olduğum günden beri ben artık geceye sesleniyorum. Düşe kalka, yorgun argın, derbeder, yapayalnız duruyorum, yanlış anlaşılıyor. Her hücremde bir inkılap, her gönlümde bir mahitap, evim harap, Ömrüm harap, ne ay kaldı ne de mehtap. Gök bulanık, ufuk silik, gene de marur ve dimdik yürüyorum. Mezarım oluyorsun ansızın. Bu son şiir, o küflü gözlerine yazılan, bu son mezar, kalbimde hicranına kazılan, senin gamsız gözlerin kahkahalar atarken, benim gözlerim viran, ağlamaya değer mi? Her cilven bir ıstırap, her nazın kapkaranlık, yorgun kuraklığında ıslanmaya değer mi? Hiç güzel olur muydun gözlerim olmasaydı? Ateşlere girmeye ve yanmaya değer mi? Bir kevser ırmağında serinlemek dururken, sellerine karışıp bulanmaya değer mi? Aydınlığın gözleri çağırıyor kalbimi. Zehir bakışlarına boyanmaya değer mi? Gözlerine bir ömür dayanmıyor.